İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Hoş geldiniz. Nefes. Evet. Şimdi e, sizinle bu eğitimde, içeri, bu eğitimin içeriğinden bahsedeyim. Nefese dair her şeyden, tüm bilgilerden bahsedeceğiz. Ayrıca bir nefes koçunun nasıl olması gerektiğinden ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Nefes tekniklerini uygulamaları olarak göreceğiz. Bu sebeple kendinizi rahat hissettiğiniz bir pozisyonda oturmanızı, yalnız olabileceğiniz bir odada olmanızı tavsiye ediyorum. Neden nefes? Nefes prana, ruh, yaşam kuvveti, enerji, çi. Nefes bilimseldir. Hiç kimse inkar edemez. Nefes kendi öz yaşam enerjini arttırmaktır. Bugüne kadar duyduğunuz, aldığınız tüm uygulamalar ve eğitimler ilk başta nefes egzersiziyle başlar. Çünkü asıl olan nefestir. Nefes hayattır. Çünkü sadece doğru nefes alıp vererek kendimizi iyileştirebilir, zayıflatabilir, mutlu edebiliriz. Sadece nefes egzersiziyle tüm ruhsal, zihinsel, fiziksel ve enerjisel anlamda frekansımızı dengeleyebiliriz. Nasıl nefes alıyorsak öyle yaşıyoruz. Nasıl nefes alıyorsak o kadar başarılıyız. Nasıl nefes alıyorsak o kadar sağlıklıyız. Nasıl nefes alıyorsak o kadar mutluyuz. Nasıl nefes alıyorsak o kadar ilişkilerimizde uyumluyuz. Nasıl nefes alıyorsak o kadar iyi uyuyabiliyoruz. Şamanizm, sufizm ve tasavvufta nefes çok önemli. Eskiden şamanlar ağrı olan bölgeye ellerini koyarlarmış ve oraya nefes almalarını söylerlermiş.
Orayı aslında imgeliyorlar ve orayı şifalandırdıklarını düşünüyorlar. Ne kadar güzel değil mi? Sufizm ve tasavvufta ilk iki yıl nefes eğitimi alınırmış. Vücudumuza biriken toksinlerin yüzde yetmişini nefesle dışarıya atıyoruz. Günlük ortalama yirmi üç bin civarında nefes alıp veriyoruz arkadaşlar. Kaç tanesini farkındalıkla yapıyoruz? Durup nefes almıyoruz. Yaşam enerjisi, şifa enerjisi, hayat yapmıyoruz, üşeniyoruz. Kendimize özellikle çok üşeniyoruz her konuda. İnsanların yüzde doksanı nefes kapasitesinin yüzde otuzunu kullanıyormuş. Eğer ki insan ömrü aldığı ilk nefesle verdiği son nefes arasındaki süreyse ve nefesimiz sayılıysa aldığımız her nefesin kıymetini bilmeli ve dolu dolu şifa niyetleriyle farkındalıkla nefesimizi alıp vermeliyiz. Nefes nedir? Kişinin kendi sorumluluğunda olduğu dünyadaki ilk deneyimidir. Değil mi arkadaşlar? Bebek doğar doğmaz nefes alması bekleniyor. Yaşamak için nefes alması gerekiyor. Havadan oksijeni alıp karbondioksit verdiğimiz bir işlemdir. İnsan ilk nefesle hayatta kalmayı öğreniyor. Doğumdan ölüme kadar akan bir süreç nefes. Sanskrit dilinde kelime anlamı yaşam gücü demek. İyi sağlık durumunu muhafaza eden ve bedeni canlı ve tut, diri tutan yaşamsal bir enerji. Japonlar bu esrarengiz enerjiye ki, Çinliler çi, Yunanlılar prema, Polonyalılar mana, İbraniler ruah derler. Nefes, havadan oksijeni alıp karbondioksiti geri verdiğimiz bir işlemdir. Kişinin kendi sorumluluğunda olduğu dünyadaki ilk deneyimidir demiştik. Nefes senin doğuştan en doğal hakkındır. Nefes lütuftur. Nefes kolaydır. Nefes haktır. Nefes çi enerjisini yani yaşam enerjisini almaktır. Doğumdan ölüme kadar yapmak zorunda olduğumuz bir eylemdir. Bir de bilimsel açıklamasını yapayım, bunu da yapmamış olalım. Nefes almak, havanın akciğerlere alınıp verilme işlemidir. Aerobik organizmalar enerji açığa çıkarabilmek için solunum yoluyla oksijene ihtiyaç duyar. Nefes almak, vücudun ihtiyacı olan oksijenin alınıp karbondioksitin atıldığı tek işlemdir.
Gaz değişimi akciğer alveol, alveolleriyle meydana gelir ve akciğer kılcal damarlarındaki kan arasında gazların pasif difüzyonuyla oluşur. Kandaki çözülmüş gazlar kalbin kanı pompalamasıyla dolaşım sistemi yoluyla tüm vücuda yayılır. Kaliteli bir nefes, kaliteli bir solunum sistemiyle olur. Solunum sistemi kandaki karbondioksit gazının oksijen gazı ile yer değiştirmesini sağlayan sistemdir. Nefes, vücudumuza enerji vermek için gereklidir. Beynimizin ve hücrelerimizin doğru ve sağlıklı çalışması için oksijene ihtiyacı vardır. Oksijeni ve enerjiyi vücudumuza, nef vücudumuza nefesle verebiliriz. İnsanoğlu var olduğundan beri acı çekmenin nedenlerini ve bunun dindirmenin yollarını araştırmışlar. Yaşam boyunca insan bedeni kaçınılmaz olarak hastalıklar, kazalar ve yaşlılık gibi bazı acı veren durumlara maruz kalmak zorunda kalmaktadır. Bunun yanında insan duygusal olarak da kötü durumlarla veya kötü olarak gördüğü aslen zararsız durumlarla da mücadele etmektedir. İnsan hayatı nispeten rahat gittiği anda dair bu sefer de istediklerine kavuşamadığı, bir zamanlar sahip olduğu şeylere sahip olduğu şeylere artık sahip olamadığı veya istemediği şeyle ilgilenmek zorunda olduğu için acı çekebilmektedir. Kısaca insan doğumdan ölene kadar durmaksızın daha iyi hissetmek için çabalamaktadır. Doğu gelenekleri ağrıyı ve ıstırabı azaltan, bununla birlikte iyi oluşu geliştiren meditasyon ve bilinçli farkındalık uygulamalarından yüzyıllardır yararlanmaktadır. Bunlar yeni değil yani. Son dönemde hızla gelişen teknolojik ilerlemelerle birlikte siyasi ve sosyal değişim ve gelişmeler yaşama biçimimizi de önemli ölçüde değiştirmektedir. Artık modern dünyada iyi hissetmek neredeyse bir zorunluluk haline gelmiştir. Yaşadığımız zaman sıkışıklığı içerisinde kişinin bir diğerini dinlemeye zamanı yokken aynı zamanda kendini kötü hissetmeye de neredeyse hakkı olmamaktadır.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Orijinal nefes nedir?
İnsan dünyaya geldiği ilk andan itibaren orijinal nefes alıp vermeye başlar. Bebekler orijinal nefesi gerçekleştirebilirler. Biz de uyurken orijinal nefesi gerçekleştirebiliyoruz. Sağlıklı bir solunum sistemine sahipsek. Çünkü rahat bırakıyoruz vücudumuzu uyuyarak. Orijinal nefes burundan alınıp burundan verilen diyafram nefesidir. İnsan dünyaya geldiği ilk andan itibaren orijinal nefes alıp vermeye başlar. Bebekler orijinal nefesi gerçekleştirebilirler. Bebekleriniz varsa ya da yeğenleriniz ya da kardeşleriniz, onları hatırlayın. Nefes alırken, şöyle ellerim gözüküyor. <laughs> Nefes alırken karınları şişer. Nefes verirken de karınları iner. Biz büyürken yaşadığımız olaylar, duygusal hastalık, duygular ya da başımıza gelen kötü şeyler, hastalıklar doğru nefes almamıza engel olur. Doğru nefesi unuttuğumuz için de alışık ve kolay olanla devam ederiz. Yaşadığımız bu olaylar yüzünden doğru nefesi unuttuğumuz için de alışık ve kolay olanla devam ediyoruz. Nefes almamayı bırak, almayı bırakıyoruz. Stresliyken, üzgünken, öfkeliyken, mutsuzken, hastayken, başımız ağrıdığında ve buna benzer birçok durumda nefes almayı unutuyoruz. Ben bana gelen danışanlarımla ilk yarım saat sohbet ediyorum. Sohbet esnasında nefes analizlerini yapıyorum ve yüzde yüzü konuşurken, dinlenirken, kahvesini içerken, kısaca yaşarken nefes almayı unutuyorlar. Nefes almalarını hatırlattığımda şaşırıyorlar. İlk nefeslerini nasıl aldıklarını gözlemliyorum. Bazıları ağızdan, bazıları kısa ve işlevsel, işlevsiz nefes almaya başlıyorlar. Danışanlarıma doğru nefesi hatırlattığımda yüzlerinde oluşan o şaşkınlığı ve huzuru ve rahatlığı görmek beni çok mutlu ediyor. Böyle hani deriz ya, oh rahat bir nefes aldım. İşte öyle bir rahatlık. Eğer nefes egzersiziyle sistemimizi aktif hale getirirsek, uyuduğumuzda biz de bebekler gibi orijinal nefes alıp vermeye başlayabiliriz. Sadece nefes egzersiziyle uyku apnesi, horlama ve hatta astım ve K O A hastalığının şifa bulduğuna şahit oldum. İnanmayacaksınız ama migren ve vertigo rahatsızlığında yüzde yüz sonuç alabiliriz. Doğru nefes almanın önemi. Doğru nefes almak hayat kalitesini arttırır. Doğru nefes almak vücuda oksijen salmaktır. Bunda herkes hemfikirdir. Diğer uygulamalar için biraz şüphe duyuyorlar, biraz karıştırıyorlar ama nefes almayı kimse inkar edemez. Doğru nefes alıp vermek dinçleştirir, kendimize getirir. Nefes egzersiziyle birçok problemimiz düzene girer.
İç dinginlik başlar. Yaşam enerjisi artar. İradeye hakim olunur. Uyku kalitesi artar. Uyku halindeyken beden nefesi doğru alıp vermeye başladığından hücre yenilemesi ve bedende şifa aktif hale gelir. Vücudun enerji kanalları aktif hale gelir. Yani siz nefes egzersizini yapıp üstüne üstlük bir de arzu ettiğiniz şeyi dileyip, niyet edip, dua ederseniz, hani küçükken hep dua et yat derlerdi ya bize. İşte o zaman bilinçaltı diyor ki emret, ben bunu gerçekleştireceğim, sen dinlen. Bunu arzu ettiğiniz şeyi gerçekleştirebilmek için bilinçaltı bütün fırsatları görmenizi sağlayacak. Bronşlar, astım, panik atak, hatta epilepsi nöbetlerinde bile bir fayda sağlıyor. Epilepsi nöbeti geçiren bir danışanıma o esnada nefes egzersizi yaptırdığımda nöbet geçirmesi durmuştu. Bu o kadar güzel bir duygu ki gerçekten sadece nefes almamız gerekiyor. Nefes egzersizi yaptırdığınız danışanlarınızın özellikle ciltlerinde oluşan değişimi o esnada bile gördüğünüzde şaşıracaksınız. O kadar güzel, oksijeni bol bir ülkede yaşıyoruz ki sadece vücudumuza tesadüfen giren oksijenle hayatta tutunmaya çalışıyoruz. Böyle derin derin, uzun uzun, bol bol, mis gibi nefesler alıp vermek kendimiz için yapabileceğimiz en güzel yatırım. Şu an içimizde erkek var mı bilmiyorum ama hepimiz kadınız gibi görünüyor bana. Eğer öyleysek arkadaşlar size bir sır vereyim. Nefes almak gerçekten o kadar etkili ki cildiniz parlamaya başlıyor. Çünkü oksijen giriyor içimize, hücrelerimize, her yere, beynimize. Oksijen iç organların, bezlerin, sinir sistemi ve beynin çalışması için gereklidir. Beynin diğer organlara oranla daha fazla oksijene ihtiyacı vardır. Yeterli oksijen alınmadığında zihinsel bulanıklık, negatif düşünce, depresyon yaşanabilir. Düzgün ve yeterli nefes alamayanlar sürekli kendilerini yorgun hissederler. Sinirli ve verimsiz olurlar. Yaşlanmanın en belirgin sebebi hücrelerin yeterli ve düzenli nefes alamamaları ve oksijenle buluşamamalarıdır. Doğru nefes almak bütün bu yetersiz solunum sorunlarını ortadan kaldırabileceği gibi hayat kalitesini de arttıracaktır.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz?
Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Doğru nefes al, alıp vermenin standartları nelerdir? Diyaframı kullanmak. <laughs> En başta standardı budur. Dakikada alınan nefes sayısını sekizin altına indirmek. Evet, ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Nasıl nefes alıyoruz ki? Daki bir dakikada ya altmış saniyede nasıl yani sekizin altında nefes alabiliriz? Çünkü biz gerçekten farkında olmadan nefes alıp verdiğimiz için bu nefesi yapmıyoruz. Ben şu an altı saniye nefes aldım. Bir nefes alın arkadaşlar. Burnumuzla. Evet, bunu farkındalıkla yapmamız lazım. Ve sessiz nefes almak. En doğalı odur. Burnumuzla sessizce nefes alıp vermemiz gerekiyor. Sadece burundan nefes alıp vermek. Nefes alıp verirken bütün ciğer kapasitesini kullanmak. Doğru nefes burundan alınan ve burundan verilen nefestir. Şimdi hep böyle konuşarak mı gideceğiz diye düşünüyorsanız hayır, öyle olmayacak. Ama bunları sizinle paylaşmak durumundayım. Çünkü hocalarım siz de bir nefes koçu olacaksınız. Belki bir eğitmen olacaksınız. Bunların hepsini biliyor olmamız gerekiyor. Doğru nefes dedik ki burundan alınan ve burundan verilen nefestir. Ağızdan nefes almak bronşlarda istenmeyen mukozalı salgılara yol açar. Üst solunum enfeksiyonlarında daha çabuk yakalanırlar ağızdan nefes alıp verenler. Doğru nefes burundan alınan, burundan verilen nefestir. Ağızdan nefes almak bronşlarda istenmeyen mukozalı salgılara yol açar. Üst solunum yolu enfeksiyonlarına daha çabuk yakalanılır. Doğru nefes alıp vermeyen insanlar karbondioksite daha duyarlıdır. Karbondioksitli ortamlarda daha sık ve kısa nefes alıp verirler. Düzenli solunum yapan insanlar karbondioksitli ortamlarda heyecan ve stres sırasında daha normal tepkiler verirler. Çünkü önceden e, bedeni dingindir, sakindir ve öyle bir kriz anında da e, depolamıştır zaten.
Kırmızı kan hücreleri oksijeni organlara daha kolay taşır. Gün içinde yapılacak nefes egzersizleri doğru nefes alıp vermemize yardımcı olur. İnsan ömrü için yaşadığı günler, yıllar değil de alıp verdiği nefes sayısıyla ölçülüyor demiştik ya. Bunu böyle söyleyince nasıl yani daha yavaş nefes alsam daha uzun mu yaşarım diye sor, soruyorsanız evet, cevabım evet. Daha yavaş, daha dingin, daha farkındalıklı nefes alıp verirseniz daha uzun yaşarsınız. Daha derin ve yavaş nefes aldığınızda daha uzun ve daha sağlıklı yaşarsınız. Örneğin köpekleri düşünün. Benim bir köpeğim var, adı Leo. Leo sürekli ağzından nefes alıp veriyor. Kocaman bir burnu var, golden. Ama sürekli böyle bu şekilde nefes alıp veriyor. Ağızdan ve hızlı nefes alıp verdikleri için de ömürleri kısa. Biz insanlar için de bu geçerli. Derin ve yavaş nefes aldığımızda, burnumuzdan nefes aldığımızda, nefesimizi fark ederek yaşadığımızda, hani aldığımızda hem anda kalmayı deneyimlemiş oluyoruz, hem de uzun ve sağlıklı bir hayat yaşamayı kazanmış oluyoruz arkadaşlarım. Doğru nefes almanın faydaları nelerdir? Zaten bunu başından beri anlatıyorum. Ama yine de buna değinelim tekrar. Fiziksel olarak faydaları, zihinsel olarak faydaları, ruhsal olarak faydaları, enerjisel olarak faydaları. Dört tane başlık koymuşum. Çünkü neden? Bizim sadece bir bedenimiz yok. Bizim dört bedenimiz var. Fiziksel beden, zihinsel beden, ruhsal beden ve enerjik beden. Bu sebeple doğru nefes alıp vermenin dört bedenimiz üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Doğru nefesle, doğru alınan nefesle insan bedenindeki kas, kemik, iç organlar, damarlar, sinirler, kan, hatta huzur, bilinç, inanç, güven ve aklınıza gelebilecek tüm duygular oksijen ile dengeleniyor ve yenileniyor. Birlik bilinci, farkındalık ve doğru nefesle hayatınızı daim ettirdiğinizde frekansınız da dengelendiği için hayatınızın her evresinde düzen ve denge kendiliğinden sağlanıyor. Yaşam su gibi akıp kendi yolunu bulmaya başlıyor. Takıntılarınızdan kurtulup huzura kavuşuyorsunuz. Burada öğrendiğiniz tüm bilgileri önce kendi üzerimizde deneyimlersek, yaşam enerjimiz arttığı ve frekansımız olması gereken seviyeye ulaştığı için aldığımız bu eğitimi daha verimli kullanabilir, ihtiyacı olan danışanlarınıza tam destek olabilirsiniz.
Doğru nefesle kalp, kalp ritmi düzelir demiştik. Evet, doğru bir nefesle kalp ritmi düzelir. Kan basıncı düşer. Kan dolaşımı hızlanır. Sindirim kolaylaşır. Stresle daha kolay başa çıkabiliriz. Uyku düzene girer. Ayrıca derin solunum sırasında diyaframın hareketi iç organlara masaj etkisi yaparak bu organlardaki kan dolaşımını uyarır. Derin ve yavaş solunum kalbin yükünü önemli ölçüde hafifletmektedir. Böylece kalbimiz daha dinç, daha etkin ve kuvvetli kalacaktır. Kan kalitesi yükseltir ve toksinlerin daha kolay atılmasını sağlar. Tüm sinir sistemi ve hormonlar üzerinde olumlu bir etkisi vardır. Diyafram nefesi büyüme hormonunu arttırarak yaşlanmayı geciktirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Doğru şekilde yeterince alınan oksijen kilo kontrolüne yardımcı olur. Cinsel sorunlar üzerinde de çok olumlu etkisi vardır. Performansı arttırır. Hücresel verimliliği arttırır, cildi canlandırır, daha kolay konsantre olmamızı sağlar. Hafızayı güçlendirir, anlama, kavrama kabiliyetini arttırır ve süreci hızlandırır. Yaratıcılığı arttırır, hızlı düşünmemizi sağlar. Uykuyu düzene sokar, kalitesini arttırır, I Q seviyesini yükseltir. Eğer doğru nefes almaz, düzensiz ve yetersiz nefes alıp verirsek eğer, organlarımıza oksijen taşınmasına yardımcı olan kalbimiz bu gibi durumda sıkıntıya düşen ilk organımız olacak ve kalp krizi geçirme olasılığımız artacak. İptal, iptal, iptal diyoruz. Ayrıca kan basıncının yükselmesi, kanser, ani sancılar, stres, stresle başa çıkamama, düzensiz nefes alıp vermenin yol açabileceği ama bizim pek üzerinde düşünmediğimiz ve önlem alma ihtiyacı duymadığımız sorunlardır. İptal, iptal, iptal diyoruz. <laughs> Vücudumuzdaki toksinlerin yüzde yetmişinin nefesle atıldığını tekrar deklare edersek nefesin önemini daha iyi anlamış oluruz. Vücudumuzdaki toksinlerin yüzde yetmişinin nefes, nefesle atıldığını söyledik. Bundan sonra nefesle hayatımıza olumlu duyguları, düşünceleri ve enerjileri çekerken hem de nefes farkındalığıyla taze ve açık bir zihne, sağlıklı bir bedene sahip olmaya niyet ediyoruz. Nefes koçunun özellikleri. Evet sevgili koçlarımız, sevgili eğitmenlerimiz, sevgili hocalarım. Psikolog ya da psikiyatrist ya da tıp doktoru değilseniz olmamıza gerek yok. İnsan vücudunu tanır ve çakraları iyi bilir. İnsana ve doğaya saygılıdır, yardımseverdir, güven verir. Çünkü nefes koçu Ee, sürekli nefes egzersizi yaptığı için bütün çakraları aktiftir. Psikiyatrist ya da tıp doktoru da değiliz. Hastalığını teşhis edip ilaç yazmayacağız. Eğer aramızda psikolog ya da psikiyatrist yoksa, tıp doktoru yoksa <laughs> biz değiliz. Biz nefes koçuyuz. Öncelikle bizden nefes uygulaması talep eden kişilere rahatsızlığı ne olursa olsun hasta değil danışan diyoruz. Yaptığımız işe de nefes terapisi, nefes seansı değil, bunların yerine uygulama diyoruz. Danışan bugün size niye geldi? Nasıl olmak istiyor? İşte niye geldi ve nasıl olmak istiyor? Bu soruların cevaplarını bilmemiz yeterli. Bu iki nokta arasında biz ona, yani siz ona nefes koçluğu yapacaksınız. Uygulama öncesinde danışanın nefes koçuna güveniyor olması çok önemlidir. Hemen hadi gel içeriye geçelim başlayalım değil. Bu güveni sağlamak için öncelikle ön görüşme yapmamız lazım. Kişinin nefes farkındalığını sağlayacağız ve danışanın rahatlamasını sağlayacağız. Gerekirse danışan uygulamayı başka bir görüşmede alabilir. Bununla birlikte o ön görüşmeyi kesinlikle yapmamız lazım. Çünkü danışanın rahatsızlıkları ile ilgili birebir kendisinden bilgi alabilirsek uygulamalardaki başarı oranımız yüzde elli daha artacak. Nereye çalışacağınızı, hangi hastalığa ya da neye ihtiyacı olduğunu bileceksiniz. Danışanın size güvenmesini sağlayacaksınız.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.